üç kiloya kadar yolu var.
Hayır, kireç üç kiloya kadar var. Toprak asitliğini dengeleyebilmek için kireç atarken yılda üç kilo vermeliyiz. Ama azotlu gübrelerde böyle bir sınırlamamız yok. Bunun toprak analiz sonuçlarına göre artık laboratuvar teknisyen ya da mühendis ne kadar verdiyse ona göre artık atabiliriz.
Takip takip sonuçları.
Ama mayıs yani azotlu gübrelerde iki dönem halinde vermeliyiz. O da yani vurgulanması gereken yer aslında.
Şu kadar kişi katıldı, bu kadar kişi yeni çiftçi.
Başka var mı?
Şimdi kaç santimden analiz yapılıyor toprak? Bizde ovada ceviz söylemeseydi cevizi doksan santim, bir otuz santimden, bir altmış, bir, bir de doksan santimden alıyor. Üç kademeli.
Şimdi biz yeşil tabakayı kazıdıktan sonra yirmi otuz santimlik bir şey yapıyoruz. O, orada gözüküyor.
Daha altına girmiyorsunuz.
Yok, daha altına gözükmüyor. Yani sonuçları doğru olabilir. Yani yirmi otuz santim iki üç santimetre kalınlığında bir tabaka alıyoruz. Ve